Saatler olsun. Nasılsınız? Delikanlı saatleri olsun. İyisiniz. Eyvallah. Desteklerinize talibiz arkadaşlar. Geçen gün zaten sizi gördük. Değil mi? Var mı sıkıntı? Bana söyleyeceğiniz bir şey var mı? Eyvallah. Hayırlısıysa inşallah. Eyvallah. Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz. Ne haber? Buradan mıyız? Nereden?
Papuçlu.
Papuçlu. Var mı desteklerde problem?
Vallahi. Bayağı %70 sizdeyiz.
Papuçlu için mi konuşuyorsun?
Aynen.
Papuçlu'da zaten biz 70'in üstünde aldık herhalde yani.
Aynen.
Geçen dönem.
Aynen. Aynen gene.
Bu defa daha yüksek almalıyız yani.
Biz burada.
Ha, sen eyvallah. Bebekli inşallah onlardan hep destek verdiler bize. Bu dönemde inanıyoruz ki güçlü bir destek verecekler yani.
İnşallah. İnşallah yine de olur inşallah.
Eksik olmayınız. İnşallah hep hayırlısı. Sizlerde yok inşallah.
Yok yok.
Sen de kullanmıyorsundur herhalde. Hayırlısı olsun artık ya. İyi çalışmalarınız olsun.
İnşallah.
Hayırlı işleriniz olsun. İnşallah desteklerinizi bekliyoruz. Nasılsın dayım, iyi misin?
Selam başkanım. Şükür sen başkanım.
Eyvallah, sağ ol. Hayırlı işleriniz olsun. Tekrar merhaba. Var mı problem? Desteklerinizi bekliyoruz inşallah. İyi misiniz?
Allah şükür abi.
Tanıdınız mı beni? Tanıdınız mı beni?
Tanımamız abi seni ya biz ya.
İyi.
Ateş sizi ya.
Allah razı olsun. Desteklerinizi bekliyoruz inşallah. Hadi ben de şöyle oturayım ha.
Başkanım siz şöyle Ali'yle karşı.
Ali ile yakın oturayım bakayım bir şöyle. Gel bakalım. Hayırlısı inşallah.
Nasılsın başkanım?
İyiyiz. Çaylarını içeriz yani.
Çay hemen başkanım.
Desteklerinizi bekliyoruz inşallah. Hadi kal sağlıcakla. Eyvallah.
Başkanım nasılsınız?
Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Ben de başkanım, Allah razı olsun.
Allah hepimizden razı olsun. Desteklerinizi bekliyoruz inşallah.
İnşallah başkanım.
Eyvallah. Allah'a emanet. Ne yapıyorsun? İyi misin?
İyi iyi.
Abam iyi misin?
İyiyiz Allah
İyiyim başkanım, nasılsın, iyi misin?
Tanıdın mı beni? Tanıdın mı beni? Allah razı olsun.
Tanımamızdan biz. Tipli bir şeyle.
Hadi çevir bakalım şöyle. Şöyle yap bak şöyle.
Dur bak şöyle yapacağız.
Ha.
Tamam biliyorum.
Hı. Hı. Afiyet olsun.
Sağ olun, buyurun başkanım.
Eyvallah, sağ olun. Afiyet olsun. Arkadaşlar nasılsınız? Nasılsın? İyi misin? Allah razı olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Nasılsınız? Sağ olun. Eyvallah. Bir şey dememize gerek var mı? Yok değil mi?
Çay ikram ederim.
Eksik olmayın. Şurada içtik. İnşallah bir başka zaman. Desteklerinizi bekliyoruz.
İyi Allah şükür olsun. Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun. Var mı problem?
Allah iyi sağlık versin.
Yok.
Yok, canın sağlık.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz başkanım.
Ne haber?
İyidir valla. Seni gördük daha iyi oldu.
Allah razı olsun.
Hem dinamit gibi keser
Teşekkür ederiz.
Yok o kadar değil ama anlatacağız.
Abi yok yok. Öyle tamam.
Yok anlatacağız. Herkes anlatacağız. Tamam.
Herkes bize anlatıyor zaten.
Tamam.
Ha, oku diyoruz vallahi.
Ne haber Ali?
İyidir başkanım valla. Allah Geziyoruz, iyi
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Geziyoruz. Ne yapalım? Seçime kadar böyle. Sadece bizde, sizde.
Abi biz arkanızdayız Allah aşkına.
Gelen giden anlat. Nasılsın? Sağ ol. Nasılsınız arkadaşlar? Allah razı olsun. Evet. Destek var mı? Tam destek. İnşallah. Yok değil mi problem yani? Hep beraber yalnız. Eşimizle, dostumuzla hatırlatacağız insanlara.
Sen de iyisin.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Dolaşıyoruz.
Sizleri gördük iyi olduk.
Eyvallah. Allah razı olsun. Gonulca sağlam tutun.
Buyurun gelin.
Geleceğiz inşallah. Sağ ol. Salim ne haber?
İyi Allah aşkına nasılsın?
Sağ ol. Teşekkür ederiz. Hacım ne haber? İyi. Dolaşıyoruz. Ne yapalım caddeye? Nasıl işlerin?
Şükürler olsun. Allah ihsan getirsin inşallah.
Allah hepimize inşallah desteklerinizi bekliyoruz.
Biliyorsun yani.
Allah razı olsun. Biliyorum, biliyorum. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. İşleriniz iyi değil mi?
Şükürler olsun.
İyi.
Mücadele devam.
Hep beraber. İyisiniz.
Sağlık sizlere sormam.
Eyvallah. Desteklerinizi bekliyoruz.
İnşallah başkanım.
Hayırlısı.
Vaktiniz varsa çay için.
Yok. Teşekkür ederiz. Desteklerinizi bekliyoruz inşallah.
İnşallah. Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olur inşallah. Peki teşekkürler. Şimdi, eyvallah sağ ol. Sizler nasılsınız? Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Kimse yok değil mi içerilerde? Neredeniz? Ha? Buradayız. Desteklerinizi bekliyoruz inşallah. Nasılsın? İyi misin? Nasılsınız? Nasıl gidiyor? İyi. Desteklerinize talibiz arkadaşlar. Eyvah. İnşallah hep beraber.
Teşekkür ederim. Sen de.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Nasılsınız?
Sağ olun. İyiyim sağ olun.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Nasıl gidiyor?
Siz nasılsınız?
Sağ ol. Merhaba. İyi misin?
İyiyim Allah aşkına.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Nasılsın abi? Hacım nasılsın? İyi misin? Allah razı olsun. Kimse? Bu kadarsınız.
İki tane arkadaşımız var. Onlar sağda.
Çok selam söyleyin. Desteklerinize talibiz. Destekte problem var mı? Yani böyle samimi konuşalım şöyle iyi niyetli. Yok değil mi problem? İnşallah. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz inşallah. Var mı problem?
Yok başkanım.
Oo beyefendi. Ne haber?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Teşekkür ederim. Ne haber? İyi misin?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Yani Allah sizlerden de razı olsun. Zaten iki dönemdir millet bizi yani hakikaten ciddi destek veriyor. Yani belki onların haklarını ödeyemeyiz. Ama biz de altında kalmamak için mücadelemizi veriyoruz sürekli.
Görüyoruz, evet.
Şey itibariyle. Bu dönem daha güçlü bir destek istiyoruz inşallah. Allah razı olsun. Delikanlı. Ne haber? İyi misin?
İyiyiz başkanım.
Hayırlı işler olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol. Evet.
Geçenler geldim. Yok, seçim çalışıyorsun.
Ah. Ne haber?
Başkanım hoş geldiniz.
İyi misin?
Çok şükür sizi sormalı.
Allah razı olsun. Bizler de iyiyiz. Sizler buralardasınız diye, yani daha sağlam duruyorlar diye gönlümüz rahat, içimiz rahat. Bekliyoruz inşallah. Var mı bizlik bir şey?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Eyvallah. Geçen dönem kullandık mı? Tamam. Bu dönem nereye Allah nasip ederse desteklerimiz? Bir aksaklık yok. Bize söyleyeceğiniz bir şey var mı? Eyvallah. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar olsun.
Burası daha iyi.
Desteklerinizi bekliyoruz inşallah.
İnşallah. İnşallah başkanım.
Problem var mı?
Yok ya.
Yok. Evet.
Vallahi şükür. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyoruz.
Bizde sıkıntı yok zaten başkanım.
İnşallah hep beraber. İnşallah.
Çok sağ olun. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Desteklerinizi bekliyoruz inşallah.
Tamam. Sizlerleyiz.
Var mı problem?
Çok.
Allah razı olsun.